Ezan Çiçeği. Bal arısı Piti çiçekleri çok seviyordu. Hele onları seyretmek öyle keyifliydi ki. Piti çiçek kokularını içine çekip, "Oh, ne kadar hoş kokuyorlar Allah'ım. İyi ki de onları yaratmışsın," dedi. Çiçeklerin içindeki bal özü de çok tatlıydı doğrusu. Kim bilir bunlardan ne kadar şifalı ballar yapılırdı. Piti arı olarak yaratıldığından dolayı çok mutluydu. Piti'nin çok cici bir arkadaşı vardı. Adı Mini idi. Mini de çiçekleri çok seviyordu. Bir gün Piti ile Mini kovanlarının balkonunda bir çiçek koleksiyonu oluşturmaya karar verdiler. Farklı çiçek tohumları alıp kendi kovanlarının altındaki boş alanlara ektiler. Tohumları düzenli olarak suladılar. Çiçek filizlerinin toprağın içinden başlarını uzatacakları günü merakla beklemeye başladılar. Aradan haftalar geçti ve ektikleri çiçek tohumları tomurcuklandı. Ve çiçekler açmaya başladı. Bu arada kraliçe arı Piti ve Mini'nin kovanın balkondaki koleksiyonlarını çok beğendi. Rengarenk çiçekler kovana ayrı bir güzellik katmışlardı. Kraliçe arı küçük arılara, "Çok güzel bir koleksiyon yapmışsınız. Sizi tebrik ediyorum. Benim de size özel bir hediyem var. Yalnız akşam verebilirim," dedi. Piti ve Mini merak etmişlerdi doğrusu. Kraliçe arı hediyelerini neden şimdi vermiyordu acaba? Akşamın ne özelliği vardı ki? Ama beklemekten başka da çareleri yoktu. Nihayet akşam olmuştu. Kraliçe arı Piti ve Mini'ye saksıda açılmamış bir bitki getirdi. Piti ve Mini şaşırmıştı doğrusu. Bu saksıdaki bitkinin ne özelliği vardı ki?
Kovandaki herkes orada toplanmıştı. O sırada kraliçe arı onlara bakarak tebessüm etti. Onlara bakarak eliyle sus işareti yaptı. Herkes sustu. Yakındaki camiden çok güzel bir ses gelmeye başladı. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Kraliçe arı eliyle saksıdaki bitkiyi işaret etti. Aman Allah'ım! Saksıdaki bitki yavaş yavaş çiçekler açmaya başlamıştı. Oradaki herkes bu tatlı ve huzur veren sesi dinliyordu. Bir yandan da bu sesi duyunca açan çiçeği hayranlıkla izliyorlardı. Ses kesilince Piti kraliçe arıya dönelerek "Bu ses neydi kraliçem?" dedi. Kraliçe arı gülümseyerek "Yakınımızdaki köyden geliyor. Bu sese ezan derler. Ezanla insanlar namaza davet edilir. Hem de günde beş vakit." Bütün çiçekler, arılar ve orman sakinleri bu huzur veren sesi yani ezanı mutlulukla dinlemeye devam ettiler. Mini, peki bu ormandaki çiçek neden ezanı duyunca açıldı? Kraliçe arı, çünkü onun adı ezan çiçeği. Akşam ezanını duyunca mutluluktan duramaz ve çiçeklerini açar, dedi. Çiçek koleksiyonunun etrafındaki arılar hep beraber ezan çiçeğini ve diğer çiçekleri alkışladılar. Çocuklar, İnşallah hikayemizi çok beğendiniz. Şimdi hikayede geçmeyen üç hayvanı bu resimde bulabilir misiniz?